Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Dinozorlu bölümler sizi bekliyor arkadaşlar. Like atıp abone olursanız beni gerçekten memnun edersiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Yeni challenge bölümleri çekiyoruz. İstediğiniz challenge varsa bize yorumlardan ulaşabilirsiniz. Bugün Osman abiyleyim. Güzel bir video sizi bekliyor arkadaşlar. Like atıp abone olun dediğim gibi. Takipçimiz az, abonemiz az, like'ımız az. Sizden destek bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Abi gördüm gördüm. Orada işte.
Enemies ahead.
Şu silahtan da nefret ediyorum arkadaş ya. <clears throat> Mermi bitecek ya. Tekerleği yere vuramadım. Yok gitti abi, gitti.
Wait.
Artık yapacak bir şey yok. Sen de zaten arabayı kullanamıyorsun. <laughs> Evet. Burası güzel bir yere benziyor arkadaşlar. Burası galiba şeydeki gibi ya. Ee, böyle ara yerler açıyorlar ya böyle. Silah var ama canlandırma kartı yok. Öyle bir yere benziyor. Buradan galiba o raptorları alabiliyoruz. Raptorlarla uçan ee, o dinozorları alabiliyoruz arkadaşlar. Bakalım. Ama loot olarak sağlam, güzel loot'u var. Yani e, rahat birkaç kişiyi rahatlıkla fullleyebilir yani. Ben beğendim yani. Bu bu arada ikinci maçım arkadaşlar. Ee, kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için.
Form up. Let's go.
Yalnız öldürdükten sonra kendine bağlıyorsun. Hikayesinde evcilleştiriyoruz yani. Evcilleştirdik. Böyle arkadaşlar. Bence çok güzel. Ee, Osman abi seni bekliyorum.
Search for vehicles.
Hadi. Şuradan ses geldi, ses. Gel.
Enemies ahead.
Aynen aynen. Hemen önümüzde, hemen önümüzde. Ben alırım onu abi. Ayağıma sıkıyor. Ana var ya son anda ayağıma sıkıyor. Neyse kolaydı.
Enemy spotted. For real this time.
Sen kimi öldürüyorsun lan? Bot. Oh, sefa olsun. Botçuk. Ölsene artık botçuk.
Marked a location.
Botçuk. Diğer botçuk nerede? Hmm, abi burada bomba bomba var. Bunları gel al ya. Boş boşuna gitmez.
I got supplies.
sekiz x var. Aldım ben. Aha. Oğlum yürek yedim lan. Ha, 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 ha. Arkadaşlar yürek yemiş bu ya. Oğlum Berat Dağdelen'e sıkılmayacağını anlamadım mı ya? Arkadaşlar şu U M P ile şu M G üçün kombinasyonuna bayılıyorum ya. Biri uzak mesafe, yakın mesafe, birisi full yakın mesafe. U M P'yi yakın mesafede üzerine tanımıyorum arkadaşlar. Belki tanırsam M G üç yani. Mükemmel bir silah. Şimdi bunun arkadaşları nerede? Sen gel. Abi bunun canı yok. Ben rushlıyorum. Bunun canı yok. Sen de gel diyeceğim. Yok, sen yürüyerek gel o zaman abi. Mavi evin arkasında abi. Gel bakalım. Göster, göster, göster. Canı yok, canı yok, canı yok. Oraya ben bir bomba sallayacağım abi. Evin hemen arkasında. Oo, canım, canım iyice bitirdi abi. Canım iyice bitirdi. İçeride bir adam daha var. En az ikiler abi. En az ikiler. Birini aldım abi. Yaktım. Baygın mı? Tamam, bitti abi burası. Ah.
Enemies ahead!
Orada adam var. Aa, yukarıda. Aa. Lan nasıl düşmüyorsun ya? En az otuz tane mermi yedin ya. Bak. Atladı. Abi araca bin de gidelim hemen. Şurada araç var. Ses aldım abi. Ses aldım, ses aldım, ses aldım. Bombalı, bombalı, bombalı. Biri terasta. Bak, küçük balkon atladı abi. En az iki duyuyorum. Hadi bakayım. Nasıl ya? Abi bayılma alamam şu an.
Help!
O nasıl? Nereden vurdu beni? Nereden vurdu beni?
Enemies ahead!
Birini aldım abi. Keşke bayılmasaydı. Öldük ya. Oh.
Enemies ahead!
Ya canımı bir basayım. Canımı bastır. Hepinizi ezeceğim.
Enemies ahead!
Bekle. Hah, şu canımı bir basayım. Hasan abi gel. Bir adam daha var. Bir adam daha var. Hadi götün varsa gel. Hadi yiyorsa gel. Bak geliyor. Gelme oğlum, gelme arkadaş.
Awesome.
Abi öğretemedim bunlara ya. Soldan ses var.
Enemies ahead!
Oo, kalabalık bunlar abi. Kalabalık bunlar, kalabalık. Bombayı bir ağzınıza alın da. Oh. Bir. Bir. Abi bırak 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 da en fazla bir kişi var orada. Ben bombalıyorum. Helal olsun. Bir kişi daha var, ölmedi ölmedi. Ayak sesini alıyorum. Helal. Eline sağlık abi. Ya bunlar kimle uğraştıklarının farkında değil Osman abi.
Enemies ahead!
Güzeldi. Da bunlar kimle çatışıyordu acaba bakalım. On, iki, üç kişi kaldılar. İyi alan bizde abi. Çok güzel. Bunlar aşağıdan gelecek abi. Başka yer yok zaten. Arkamızda daha yeni oradan geldik. Aa, geliyor bir tanesi. Geliyor geliyor. Koş. Koş Adanalı. Bunlar göstermez abi. Polis dışarıda abi. Aynasızlar sizi. Kafanı ye bir tane. Aha yedi la. <laughs> Arkadaşlar ben hileyim. <laughs> Bunlar gelmeyecek arkadaşlar. Ama adam bizde her türlü gelecekler bakalım. Sakin oynarsak her türlü kazanırız gibime geliyor. Abi alan kapanacak şimdi. Aha. Bir kişi var. Bir kişi kaldı abi. Ne yapalım? Abi gitmeyeydim be. Ben de geldim. Ben de geldim.
Help! Watch out!
Abi yapma gözünü seveyim ya. Alan açıkta ya.
Enemies ahead!
Kaldırmadan vurmam lazım onun birine. Şu bombayı yerler çok iyi olacak. Şu an alan dışıyım ya. Sisten göremezler bunlar. Şu an birbirlerini kaldırıyorlar yüzde doksan da. Risk atmak istemiyorum hiçbir şekilde. Şu an çok güzel yerim. Görmezlerse hiç problem yok. Hay alarmını ya. Lan lan. Bak işte yerine yer belli ettik ya. Ulan sen benim spreylerimden kaçabileceğini mi düşünüyorsun lan ha? Benim mermim kalmadı ya. Şarjörü değiştirirsem pezevenk kaldıracak ya. on üç mermi yeter de. Göstersene lan.
Bak. Görüyorum şu anda. Bak bug'dan görüyorum. Sürünüyor şu an. Bak ölmüyor bak. Bak görüyorum. Ya senin bug'ına Allah Allah ya, böyle çıldırıyorum ya. Salak oyun ya. Arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Göre, göz göre göre vuramamak nasıl bir şey gördünüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.